Oto Pazarı kanalından herkese saygılar, sevgiler. Bugün 11 Haziran 2023 Pazar. Her pazar olduğu gibi bu hafta da Adana Araba Pazarı'ndayız. Bu bölümde sadece hafif ticari araçları çekeceğim arkadaşlar. Bu görmekte olduğunuz Berlingo ile de başlayalım. Şimdi bu otomobil ilk sahibi satıyor. Bir miras malı varmış, vefat söz konusuymuş. Ondan dolayı satılıyor. Berlingo ile ilgili şunu söylemem gerekiyor aslında öncesinde. Şimdi biliyorsunuz işte yeni Fiat Doblo da bu kasanın aynısı olacak. Zaten Toyota'nın Proace'i, ondan sonra işte Peugeot'un Rifter'ı, Citroen'in Berlingo'su ve Opel'in Combo'su aynı otomobiller. Sadece marka mühendisliği yapılmış. Bunlar da tasarım olarak benim dış görünüş olarak en beğendiğim Berlingo açıkçası. Bunların fabrika yani liste satış fiyatları bu seviyelerde değil ama bulunurluklarında yani temininde bir problem var. O yüzden ikinci eldeki fiyatları biraz daha yüksek olabiliyor. 2020 model 3 yaşında 15.000 kilometrede 875 bin lira fiyat yazılmış 1.5 dizeli. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Arabada herhangi bir hata, boya, kusur yok. Lastikleri fena durumda değil. Michelin lastikler var. Onun dışında manuel şanzımanı ve yanılmıyorsam 100 beygirde. Şimdi bunların bir piyasada yüzlüğü var, bir 130'luğu var. Bazı markalarda bunların benzinleri de satılıyor dönem dönem. Hani bu değişiklik gösterebiliyor ama piyasada dizelleri daha çok bulunuyor. Bunların da yüzlükleri daha çok bulunuyor. Şöyle içini de çekeyim. Bunları kullandığınızda gerçekten çok memnun kalırsınız. Hani otomobil gibi yol tutuş olarak falan da hiç fena değil. Bayağı bir Ar-Ge yapılmış, geliştirilmiş. Bu anlamda başarılı olduğu için birçok model, birçok marka kullanıyor arkadaşlar. Bu yeni kasa, hani Berlingo diyeyim ama bu söyleyeceklerim hepsi için geçerli. Şanzıman konusunda genelinde otomatik şanzıman var. EAT8 Toyota'nın şanzımanı kullanılıyor. Başarılı bir şanzıman. Motorlarında 1.5 motor PSA'nın ve Ford'un ortak geliştirdiği yine başarılı bir motor. Hem verimli hem ekonomik hem de performans olarak yeterli arkadaşlar. Bunları söyleyebilirim. Onun dışında piyasada şöyle bir şey var. Eskiden bir Ford'un, Fiat'ın hakimiyeti söz konusuydu. Bunlarla birlikte hakimiyet hani yine elbette Ford'dadır. Buna bir şey diyemem ama şeylerin de Citroen ve Peugeot grubunun da hafif ticaretteki pazar payı gerçekten oldukça arttı. Bu yeni bir otomobil olduğu için biraz fazla üzerinde durdum. Şimdi bu şeyin, kedinin herhangi bir fiyat paylaşılmamış. Bu Connect'i çekeyim. Bel altı boyalıdır. Tavanında hafif bir güneş soluğu var. Onun dışında motor kaputu falan boyalı olduğu için güneş yanıkları yok arkadaşlar. 2006 model 280 bin kilometrede 285 bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Yazılmamışsa 90'lıktır diye tahmin ediyorum. Boyası fena yapılmamış. Lastiklerinin dişleri var. Sadece kirli gözüküyor. Kapısında falan şöyle bir çizikler var. Burada bir şurada macun çatlağını görmüşsünüzdür. Onun dışında şöyle bir içini açıp içinde ekran yapılmış ama ekran tam oturtulmamış. İçinde genel olarak yaşıyla kıyaslandığı zaman 15 yaşında çünkü bu temiz olduğunu söyleyebilirim.
Onun yanında bu Doblo herhalde 2012 sonrasıdır diye tahmin ediyorum. Şöyle şu açıdan bir çektikten sonra bunlarda 1.3, 1.6'lar var. Hani piyasada 1.3'leri bence daha mantıklı. 1.6'lar bu kasa Doblo'larda biraz daha fazla ilgi görüyor ama 1.3'te bence yeterli olduğunu söyleyebilirim. 2012 modelmiş. 380 bin kilometrede 320 bin lira fiyat yazmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Şuradan şu açıdan da çekeyim. Böyle iki tane kurye var. Bu kurye ikisi de çok yeni duruyor. İkisi de böyle kusursuz ayarında duruyor. Bunun tavan rayları yok. Onun tavan rayları var arkadaşlar. Bu Ankara plakalı olan Deluxe paketi 2021 model 20.000 kilometrede 700 bine yakın bir fiyat yazılmış. 698 bin lira yazılmış. Onun yanındaki de yine yenisidir. Oldukça yenisidir. 2020 model 1.5 dizeli yüzlüğü 12.000 kilometrede. Buna da 695 bin lira fiyat yazılmış. Yanında bir motor testi yapıyorlar. Siyah duman atıyor mu atmıyor mu onlara bakıyorlar. Ama hani çok doğru mu onu bilemiyorum tabii. Biraz böyle gaz vermek gerekiyor ama bu seviyede gaz verildiğinde siyah duman atmayan dizel motor yoktur. Hele hele 313 bin kilometreye gelmiş Doblo'da. Bu da 2004 model klimalı Doblo 178 bin lira fiyat yazılmış. Etek altı boyalıymış arkadaşlar. Onun yanında bunun yenisinden iki tane var. İkisini de hemen çekeyim. Bu hafta pazarda biraz Fiorino var az, Doblo'lar çok. 2021 model 1.6 dizeli Safline'ı 76 bin kilometrede 605 bin lira fiyat yazılmış. Burada şeyi var. Neydi onun adı, ekspertizi var. Çamurluğun biri değişmiş. Kaputta söktak boyalı arkadaşlar. Hani söktakla ilgili fikirlerimi hep söylemiştim. Şöyle bir şey mantık var arkadaşlar söktakta. Hani bunu kötü niyetli olduğu zaman değişmiş parçaydı, orijinalinde değişmişse herkes sökülmüş takılmış diye böyle doğru olmayan ifadeler kullanılabiliyor. Onun dışında hani söktaktaki durum elbette biliyorsanız söktak olarak kabul edebilirsiniz ama söktakı şey olarak da değerlendirebilirsiniz. Bu camı da orijinal değil arkadaşlar. Şöyle şunu az önce kargoyu bir şey oldu. Siyah duman çok atmamış ama illaki atar. Burada bir tane daha Doblo var arkadaşlar. Bu Doblo'nun şöyle hemen bilgilerini sizlerle paylaşayım. Bu da 2016 model 170 bin kilometrede 487.500 lira fiyat yazılmış. 1.6 dizeli hatasız boyasız olduğu yazıyor. Şurada iletişim bilgisi paylaşılmış. Şöyle ilgilenenler için de şurada ekspertizi var. Ekspertizini de hemen çekeyim. Şu karşıda bir tane Fiorino var. Kapalı kasası var Fiorino'nun. Hani kapalı kasa bireysel kullanıma çok ilgi görmüyor. Fiyatları da düşük seyrediyor. 2012 modeli 1.3'ün muayenesi yeniydi. Bir parçası boyalı 218 bin kilometredeymiş. Fiyat yazılmamış ama bunların fiyatları genellikle hani 250 binin altındadır diye tahmin ediyorum. Bir parça boyalı ve kilometresi çok aşırı yüksek olmadığı için. Kedi var. Kedinin ne kadar yakışıklı böyle kendini gösterdiğini sizler de fark ediyor Sunuzdur. Hani tamponundaki şeyle, nikelajlarla, çelik jantıyla, böyle tasarımıyla, kapı şeyiyle falan Caddy gerçekten hafif ticarilerde diğerlerinden ayrılıyor. Otomobile en yaklaşan hafif ticari araç diyebilirim. Ama Caddy kullanırken birçoğunuz siz de benim gibi tedirgin kullanıyorsunuzdur. Çünkü kıymetli, işte bir kaza yapsam masrafım çok olur, bir arıza çıkarsa masrafım çok olur diye düşünebilirsiniz. Bu da 2016 modeli, 86.000 kilometrede 745 bin lira fiyat yazılmış. Yanılmıyorsam 1.6 manueli. Manuel mi? 2000 manueli. Hasar kaydı da yoktur, boya yok. Hiçbir şeyi yokmuş arabanın. Onun yanında Master trafik var daha doğrusu. Trafiği hemen şöyle bir uzaktan çekeyim arkadaşlar. Trafik 2005 model 358 bin kilometrede 220 bin lira denilmiş. A'dan Z'ye sıfır yapılmış. 4 lastik muayene yeni diye de not düşülmüş. Şurada kapalı kasanın fiyatı var. Son çekeceğim ama bu bölgede hafif ticari çok arkadaşlar. Şu Doblo'yla devam edelim. Doblo 1.3 Multijet Dinamiki 2010 model çift sürgü 306 bin lira fiyat yazılmış. Şurada iletişim bilgisi paylaşılmış. Fiyatı düşük yazılmasının nedeni böyle herhalde sonradan açılma olabilir mi diye tahmin ediyorum. Çünkü olmayabilir. Onu işte ruhsatına bakmak falan gerekiyor. Hafif ticarilerdeki durum hep şudur. Sonradan açılma olanlar piyasada fiyatları daha, daha düşük seyrediyor. Kapalı kasa fiyatını da hemen çok ilgilenmeyeceğinizi düşündüğüm için çok detaya girmiyorum. 259 bin lira fiyat yazılmış. Orijinal, hatasız, boyasız 2012 modelmiş. Şurada Doblo'nun Premio'su var. Multijet tabii doğal olarak bunlarda. Şöyle bir şuradan şu açıdan içini görmüşsünüzdür. Sahibini rahatsız etmeden hemen bilgilerini sizlerle paylaşalım. 145 bin kilometrede orijinal 470 bin lira fiyat yazılmış. İlk sahibi satıyormuş. Yani ilk sahibinin satması gerçekten her otomobilde büyük bir avantajdır. Bunun avantajı işte kaydı kuydu daha düzenlidir. Kaydı kuydunun düzeninin yanında otomobille ilgili bilgilere daha kolaylıkla erişebilirsiniz. Onun yanında bir tane Kurye var. Kurye 2020 model 80 bin kilometrede 650 bin lira fiyat yazılmış. Hata boya yokmuş arkadaşlar. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Onun yanındaki Fiorino'nun rengi çok güzel ama bilgileri yazılmamış maalesef. Şöyle bir dayıya şeyini sorayım, bilgilerini sorayım. Dayı kolay gelsin. Rengi çok güzel arabanın.
Sağ olasın.
Kaç model bu?
Teşekkür ederim.
2016.
2016 Emotion paketi 113 binde.
Evet.
Bir parça lokal boya var. Sağ arka kapı.
Fiyatı 500 bin lira. <laughs>
475.
475 bin liraya satıyor. İlanı vardır diye tahmin ediyorum.
Var.
Bir parça boyalı 2016 model Emotion arkadaşlar. 113 bin kilometrede. Arabanın rengi çok güzel. Allah var, temiz duruyor. Bundan dolayı da böyle piyasa ortalamasının bir tık üzerinde haklı olarak. Dayı kolay gelsin, hayırlı işler.
Onun yanında bir tane kedi var. Eski kasası, ikinci nesil kedi var. Life paketmiş. 2010 model 300 bin kilometrede 415 bin lira fiyat yazılmış. Şurada da iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Şöyle şu açıdan da kediyi çektikten sonra hafif ticarinin bel kemiği derler ya, şey var, Connect var. Connect 305 bin lira yazılmış fiyatına, 360 bin kilometrede dizeli. Şöyle şuradan iletişim bilgisini çekeyim. 1.8 zaten bunların hepsi 75'lidir diye tahmin ediyorum. Tavanı orijinal, bagajı orijinal, yan çamurluklar orijinal. Kapıların birinde boya var. Motor kaputunda ve çamurluğunda birinde de boya var. Değişen parça görünmüyor. Lastikleri falan hiç fena durumda değil arkadaşlar. Örneğin piyasada 150-200 bin civarında araba arayan kişiler, hani bakacağı modeller zaten her gün biraz daha kısıtlı, sınırlı hale geliyor. Ben bu kişilere, bu izleyicilerimize hafif ticarilerden eski doblo, eski partnerlere bakmanızı tavsiye edebilirim. Çünkü genel olarak ihtiyaçlarınızı karşılayacaktır, klimalılardır ve model yılları o bütçelerde satılan otomobillerden daha gençtir. Bu anlamda tavsiye edebilirim. Örneğin mesela bunun için söylemiyorum. Bunda klima belki yok. 1998 model 321 bin kilometrede 127.500 lira fiyat yazılmış. Motoru sıfırmış. 4 lastik, 2022 üretimiymiş. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Hani fiyatı düşük, kondisyonu çok iyi durumda değil. İşte çamurluğunun boyanması lazım. Ön camında çatlak var atıyorum. Bunların piyasada 1.9 ve 2 litrelikleri bulunuyor. Genellikle 2 litrelikler daha böyle az, içi açık değil, içini çekemiyorum. Hani 2 litrelikleri ben şöyle tavsiye ediyorum. 1.9'lar piyasada daha çok tutuluyor ama 2 litreliklerinde performans yönünden herhangi bir memnuniyetsizlik yaşamıyorsunuz. Bu olmaz. Bunun hani biraz daha bakımlı, iyi kondisyonlusunu günümüzde 170 bin gibi bütçelerde atıyorum 2004 modelini falan klimalı olanlarını bulabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Bu da bir hani düşük bütçelerde otomobil arayanlara bir alternatif olabilir. Çünkü günümüzde Uno'ların fiyatları bile 150 bin civarı olmuş durumda. Berlingolar piyasada çoğaldıkça ister istemez pazarda da çoğalıyorlar. Bu da 1.5 motoru 2022 model 17.000 kilometrede 825 bin lira fiyat yazılmış. Anahtarsız çalıştırma, elektronik park freni falan. Dolu olan versiyonu hani sıfır ayarında zaten 2022 model ve 17.000 kilometrede arkadaşlar. Onun yanında Fiorino var. Fiorino'nun boyası açıkçası çok düzgün değil. Bu yüzden fiyatı biraz avantajlıdır diye bekliyorum. Şimdi 2009 model 266.000 kilometrede 278 bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Burada da şeyleri var. Tavanı orijinal. Onun dışında bel altı yerlerinde orijinal parçası, bir de iki kapısı orijinal. Onun dışında boyalı yerleri var arkadaşlar. Onun yanındaki bir kuryeye bir bakalım. Kurye 2015 model 269 bin kilometrede 435 bin lira fiyat yazılmış deluxe paketi. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. İki yanda bir tane kedi var arkadaşlar. Kedi hiç fena durmuyor. Ufak tefek çizikleri var. Lastikleri falan orta seviyenin üzerinde.
2013 model 167 bin kilometrede hata boya tramer yokmuş. Tüm bakımları yapılmış. 3 yıllık kullanıcısı satıyormuş ve fiyatı 680 bin lira arkadaşlar. Manuel 1.6 Comfort donanım diye tahmin ediyorum. Evet, aynen de öyle. Manuel 1.6'sı arkadaşlar. Onun yanında iki tane kurye var. Kuryeleri hemen şöyle bilgilerini sizlerle çekip paylaşayım. Titanium 2019 model 109 bin kilometrede 672 bin lira fiyat yazılmış. Hatasız olduğu yazıyor. Şimdi hatasızdan kasıt boya değişen hasar kaydı olmaması. Tabii sahipleri bazen bu konuda yanıltıcı olabiliyor ama biz yine bunu öyle kabul edelim arkadaşlar. Onun yanındaki de 2018 model 1.5. Bu da titanyum paket 102 bin kilometrede 655 bin lira fiyat yazılmış ve bunun için de hatasız denilmiş arkadaşlar. Şöyle şu açıdan da çekeyim. Fiat Fiorino Safline donanım 177 bin kilometrede 2014 model 435 bin lira fiyat yazılmış. Değişeni yokmuş, 4 parça boya varmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Yani çok olmadı, bundan 3 ay önce 140 bin 145 bin kilometredeydi yanılmıyorsam. Bir iki parça boyalı, bagaj altı falan boyalı, çok temiz ve ekstra donanımlı olan Fiat Fiorino'yu 285-290 bin seviyelerinde sattım ve o zaman onu sattığımda çok iyi sattım diye düşündüm. Hani piyasa şartlarına göre. İçi bu şekilde ama şimdi o araba şu an elimde olsaydı aradan 3 ay geçmemiştir. Çok rahatlıkla söylüyorum, şu anki piyasa şartlarında 400-450 bin arası fiyatlara satıldı. Durum böyle olduğu zaman otomobili satan da bir nevi pişman oluyor. Alan da kar etmiş sayıyor. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi hafif ticarilere şu karşıdan devam edelim. 2003 model, 2013 model, özür dilerim uzaktan tam göremedim. Connect var, 214 bin kilometrede 495 bin lira fiyat yazılmış. Hatasız, boyasızmış. Yanındaki kuryede bilgi paylaşılmamış arkadaşlar. Onun yanında Evet, orada yazıyordu. Onun yanında kapalı kasa bir tane doblo var. 1.6'sı 2010 model 281 bin kilometrede 250 bin lira fiyat yazılmış. Motor yeni, boyalı ve 3 değişen parçası varmış. Bir de onun yanında bir tane şey var arkadaşlar. Kurye var. Kurye 550 bin lira fiyat yazılmış. 2016 model Deluxe paketi 145 bin kilometrede 3 parça boyalı ve yanılmıyorsam herhalde 95'li ya da 100'lü. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Şöyle şu açıdan da çekeyim. Dacia Dokker arkadaşlar. 2021 model 1.5 dizeli 85 bin kilometrede 580 bin lira fiyat yazılmış. Start stoplu, hatasız, boyasız, takas olur yazılmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Hafif ticaride bence Renault'un hafif ticarisinden daha başarılı, daha iyi. Hem alan genişliği olarak, çünkü son şeye Renault'a gittiğimde şurada şöyle bir kaplama vardı. O da gerçekten hiç hoş değildi. Şöyle bir içini de çekeyim arkadaşlar Dokker'ın. İçi de bu şekilde.
2 hafta sonra bayram. Bundan dolayı piyasada bir fiyat yükselme beklentisi var. Ayrıca yaz başlangıcı, işte okul tatili falan. Yani şöyle söyleyeyim, piyasa fiyatları yükseltmek için sürekli bir bahaneyi kendiliğinden uyduruyor. Yakında döviz fiyatları yükselir, döviz fiyatları yükseldi diye otomobil fiyatları da yükselecek, yükseliyor diye bir bahane uydurulup o şekilde fiyatlar yükselmeye devam eder. Fakat fiyatlarla ilgili bir video yapacağım. Şimdi son dönemlerde benim kişisel tahminim bundan son 4 yıldır, 5 yıldır hani otomobil fiyatları altından, dövizden, işte birçok yatırım aracından daha fazla yükseldi. Bu otomobildeki karlılık da birçok yatırımcıyı, yatırımcı olmasa bile orta direk vatandaşı otomobil almaya, alım satmaya itti. Tabii bundan dolayı otomobildeki talep ve fiyatlar sürekli paralelinde arttı. Ben önümüzdeki dönemde açıkçası otomobil fiyatlarının kesinlikle artacağını söyleyebilirim. Fakat burada önemli olan kilit nokta, acaba dolar altın mı daha fazla artar, otomobil fiyatları mı daha fazla artar? Bu analiz edilmesi gereken bir konu. Benim şahsi fikrim, şu anki ekonomik bakış açısıyla altın fiyatlarının ya da döviz fiyatlarının ikinci el otomobillerden daha fazla artacağını söyleyebilirim. Fakat şimdi döviz fiyatı arttığı zaman özellikle ithal edilen otomobiller de döviz üzerinden geldiği için hani otomobil fiyatları da buna yakın artacaktır. Otomobilde bir de piyasada şöyle bir durum var. Hani fiyat analizi yapacak olursam, İnsanlar böyle alıp satmaktan biraz bıkan insanları görüyorum. İşte alıp satımında sorun yaşayabiliyor, işte onun beklenmesi, satış süresi gibi dertleri olabiliyor. Hani bunu yapmalarının nedeni otomobilin en karlı yatırım, en basit ve en karlı yatırım aracı olarak görünmesinden dolayı buna talep çoktu. Son dönemlerde ben bu talebin biraz daha şeye kayacağını, altın, döviz gibi yatırım araçlarına kayacağını düşünüyorum. Bu yüzden otomobil fiyatlarının bir nebze serinleyeceğini umuyorum. Serinleyecekten kastım fiyatlar düşecek anlamında değil. Bu ne olur yanlış anlaşılmasın. Fiyatlar kesinlikle yükselmeye, tırmanmaya devam edecektir. Fahiş artışlar da söz konusu olacaktır. Ama buradaki artışlar diğer yatırım araçlarıyla kıyaslandığında, çünkü otomobilleri de artık bir yatırım aracı olarak yani saymamak hata olur zaten. Hem kullanıyorsunuz hem yatırım yapmış oluyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu olabiliyor. Burada benim kişisel tavsiyem, eğer sizin otomobil ihtiyacınız varsa uygun mantıklı da otomobili buluyorsanız alın. Ama siz hani böyle ya işte otomobil karlı bir yatırım aracı, son dönemlerde dövizden daha fazla kazandırdı, yine böyle devam edecek diye düşünüyorsanız açıkçası ben böyle düşünmüyorum ve bu işe girmeyi de çok mantıklı, çok doğru bulmuyorum. Onun dışında diğer yatırım araçlarının daha fazla kazandıracağını umuyorum. Şimdi haftaya çekmemi istediğiniz modeller olursa lütfen yoruma yazın. Bununla birlikte otomobil alım satım konusunda Canın Penceresi ya da Otopazarı ya da Karmobil kanalına katılarak üye olursanız hem otomobilinizi satmanız konusunda hem yeni otomobil bulmanız konusunda size destek olabilirim, size yardımcı olabilirim arkadaşlar. Burada da üyeliklere katılabilir bakmanızı tavsiye ederim. Haftaya görüşmek üzere. Herkese saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.